Hanımlar herkese merhabalar. Muhteşem bayramlık ikili bir takımla karşınızdayım. Ürünümüzün tunik boyu yüz on dokuz yüz yirmi santim aralığındadır. Yanlarında yırtmacı bulunmaktadır. Önden düğmelidir. Arkasında A pilesi bulunmaktadır. Kollarımız lastiklidir. Pantolonumuzun beli lastikli ve yüz iki santimdir. elli dört bedene kadar mevcuttur. Sipariş ve bilgi için D M veya WhatsApp'tan bizle iletişime geçebilirsiniz.